Evet, her videoda on tane soru çözeceğimizi söylemiştik. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda şunu demiş bize. Yeryüzünde yağış ve sıcaklık değerleri dikkate alınarak sıcak ve yağışlı bölgeler, soğuk ve yağışlı bölgeler, soğuk ve kurak bölgeler, bir de sıcak ve kurak bölgeler gibi iklim bölgeleri oluşturulabilir. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen alanların hangisi sıcak ve kurak iklim bölgesinde bulunur denilmiş. Kurak denildiği zaman yağışın çok az olduğu yerler, yani aklımıza ne gelecek? Çöl bölgeleri gelecek, çöl iklimi gelecek. Çöller sıcak ve kurak iklim özelliğine sahip değil mi? Yağış çöllerde yıllık iki yüz milimetrenin altında, yani yok denecek kadar az ve sıcaklık şartları da yüksek. Şimdi haritaya baktığımız zaman bir numaralı yer neresi? Amazon Havzası. Burası ekvatoral iklim bölgesinde yer alıyor. Ekvatoral iklim yıl boyu sıcak ve yağışlı. Bir numaralı yer sıcak ve yağışlı bölgelere girer değil mi? Bunu eledik. Bizden sıcak ve kurak iklim bölgesi istiyor. İki numaralı yer neresi? Afrika'nın kuzeyi Sahra Çölü. Sahra Çölü burası sıcak ve kurak iklim bölgelerine örnektir değil mi? Üç numaralı yere baktık. Üç numaralı yer Çin'in doğusu. Burası muson iklim bölgesinde yer alıyor. Muson ikliminde muson rüzgarlarının etkisiyle yılın altı ayı yağışlı ama burası çöl iklim bölgesinde değil. Bunu da elemiş olduk. dört numaralı yere geldik. Güneydoğu Asya'da Endonezya, Malezya adaları. Burası da ekvatoral iklimin görüldüğü yerlerden bir tanesiydi değil mi? Burası da sıcak, yağışlı iklim bölgesi içerisinde yer almakta. beş numaralı yere geldik. beş numaralı yer Avustralya'nın iç kesimleri. Burada Büyük Victoria, Gibson çölleri vardı. Burası da yine sıcak ve kurak iklim bölgesi içerisinde yer almaktadır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı iki ve beş D seçeneği olacak. Peki sıcak ve kurak iklim bölgeleri çöl iklimine ait. Başka neleri bilmemiz gerekiyor burada? Birincisi, buralarda kuraklık hakim değil mi? Bunun dışında buralarda yağış miktarı düşük dedik. Buna bağlı olarak da burada nüfus ve yerleşme seyrektir çöllerde. Buralarda fiziksel çözünme ön plandadır. Çünkü günlük sıcaklık farkları fazla olduğu için. Buralarda yağış miktarı düşük dedik. Buralarda bitki örtüsü olarak neler görülüyordu? Çöl bitkileri görülüyordu değil mi? Yani kurakçıl bitkiler görülüyordu. Peki burada biyoçeşitlilik çöl bölgelerinde yoğun mudur, seyrek midir? Biyoçeşitlilik de buralarda seyrektir. Biyoçeşitlilik açısından da çöl bölgeleri azdır. Geldik ikinci soruya. Demiş ki aşağıdaki haritada yeryüzünde meydana gelen depremlerin dağılışı gösterilmiştir. Bu dağılış ile hangileri arasında daha fazla ilgi kurulabilir denilmiş. Şimdi baktığımız zaman dünyada üç büyük deprem kuşağı vardı değil mi? Bunlardan birincisi Büyük Okyanus kıyısı boyunca uzanan Pasifik deprem kuşağı. İkincisi ise Endonezya, Malezya adalarından başlayıp Hindistan'ın kuzeyinden İran, Türkiye, buradan da Avrupa'ya uzanan Alp Himalaya deprem kuşağı vardı. Üçüncüsü ise Atlas Okyanusu ortasında giden Atlantik deprem kuşağımız vardı. Buraları dünyadaki tektonik depremlerin yoğun olarak yaşandığı yerler. Peki buralarda neden tektonik depremler yaşanıyor? Çünkü buraları dünyada levhaların sınırlarını oluşturuyor. Buraları yer kabuğunun kırıklı parçalarının olduğu yerler. Buraları kırıklı yapıya sahip olduğu için yerin altındaki o biriken enerji bu kırıklı yerleri takip ederek yüzeye çıkıyor. Deprem alanlarının bulunduğu yer ile paralellik gösteren bazı özellikler var. Demiş ki bir numarada masif araziler deniliyor. Masif araziler birinci jeolojik zamanda oluşmuş olan eski, yaşlı temel araziler. Haritadaki depremlerin yoğun olarak yaşandığı yerler genç arazi yapısına sahiptir. Genç olduğu için hareketli, enerjik. Bundan dolayı masif arazi demek yaşlı demek. E buraları Genç arazi olduğu için deprem kuşakları ile masif araziler birbiriyle paralellik göstermez. iki numarada levha sınırları denilmiş. Levha dediğimiz yer kabuğunu oluşturan parçalardır. Yapboz parçaları gibi. Bu levha sınırlarının bulunduğu yerler yer kabuğunun zayıf, dirençsiz yerleridir. Bundan dolayı levha sınırlarının bulunduğu yerlerde tektonik depremler, volkanizma olayları yaşanır. Bundan dolayı deprem kuşakları ile levha sınırları paralellik gösterir. Karstik bölgeler denilmiş. Karstik dediğimiz kalker yani kireç taşı, jips, alçı taşı ve kaya tuzu gibi kayaçların bulunduğu bölgeler. Buraları deprem bölgeleri. Karstik bölgeler kayaç yapısıyla ön plana çıkan yerlerdi. Bununla bir bağlantısı yoktur. Sıcak su kaynakları denilmiş. Sıcak su kaynakları dediğimiz fay kaynaklarıydı. Yerin altında mantonun etkisiyle ısınan sular yer kabuğundaki fay hatlarını veya levha sınırlarını takip ederek yüzeye çıkıyordu. Bu sıcak sular mineralce zengindi. Bu sıcak sulardan jeotermal enerjide faydalanıyorduk. Aynı zamanda kaplıca ve ılıcalarda sağlık amaçlı kullanıyorduk. Haritadaki deprem kuşakları fay hatlarıyla da paralellik gösterdiği için buraları sıcak su kaynakları bakımından da paralellik gösterir. Bundan dolayı sorumuzun cevabı iki ve dört numara D seçeneği olacak. Gençler, dünya deprem kuşağı haritası ile levha sınırları, fay hatları, volkanik alanlar, sıcak su kaynakları ve genç oluşumlu araziler paralellik gösterir. Bunu unutmuyoruz. Evet, üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda ise haritada verilen noktalardan hangisi dağlık bölgeler içerisinde yer alır denilmiş. Şimdi haritaya baktığımız zaman bir numaralı yer Kuzey Amerika'nın batı kıyıları. Kuzey Amerika'nın batı kıyıları boyunca uzanan kayalık dağları vardı değil mi? Kayalık dağları. Kuzey Amerika'nın batı kıyıları boyunca yaklaşık dört bin kilometre uzunluğuna sahipti. Alp Himalaya orojenezi ile yani üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştu. Aynı zamanda bu kıyılar deprem ve volkanizma açısından da aktif yerlerdi. iki numaralı yer Gine Körfezi çevresi. Burası dağlık bölgeler içerisinde yer almaz gençler. üç numaralı yer Avustralya'nın iç kesimi. Buraları çöl bölgesi değil mi? Burada Gibson ve Büyük Victoria çölleri var. Buraları dağlık bölge içerisinde değil. dört numaralı yer Sibirya. Buraları plato özelliğine sahiptir. Düz arazi yapısına sahiptir. Bunu da eledik. beş numaralı yere geldik. Orta Avrupa. Burada ne vardı? Alp dağları vardı değil mi? Alp dağları. İsviçre, İtalya, Almanya, Fransa, Avusturya'dan geçen Alp dağları vardı. Alp dağları da yine üçüncü jeolojik zamanda Alp Himalaya orojenezi ile oluşmuş olan bir kıvrımlı dağdı. Burası da yine deprem, volkanizma açısından önemli bir alandı. Bize soruda dağlık bölgeler sorulduğu için bir numara Kayalık Dağları ve beş numaralı yer Alp Dağları dağlık bölgeler içerisinde yer alır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği olacak. Peki bu dağların bulunduğu alanlar genç oluşum olduğu için buraları yükselti bakımından da yükseltisi fazladır ve buraları buraları engebeli arazi olarak da geçer gençler. Bunu da unutmayalım. Evet, dördüncü soruya geldik. Dünya haritasında numaralandırılarak verilen alanlarda hangi projeksiyon yöntemi kullanılırsa hata payı daha az olur denilmiş. Şimdi projeksiyon yöntemleri üç taneydi.
Silindirik, konik ve düzlemsel projeksiyon yöntemleri vardı. Biz özellikle harita çiziminde bu projeksiyon yöntemlerinden yararlanıyorduk. Neden? Çünkü dünyanın şeklinden dolayı, dünyanın küresel şeklinden dolayı gençler, dünyayı düz bir zemine aktarmak oldukça zordur ve hatalar oluşur. Bundan dolayı da hata payını en aza indirebilmek için projeksiyon yöntemleri kullanılır ve haritası çizilecek yere göre de haritası çizilecek yerin bulunduğu yere göre de farklı farklı projeksiyon türleri kullanılır. Projeksiyon türlerinden silindirik projeksiyon vardı. Silindirik projeksiyonu biz özellikle ekvator ve çevresinde bulunan ülkeler için kullanacağız. Örneğin ekvator ve çevresinde bulunan Brezilya, Kenya, Endonezya, Malezya gibi ülkeleri haritaya aktarırken silindirik projeksiyondan yararlanacağız. Neden? Çünkü hatayı en aza indirebilmek için. Silindirik projeksiyonda ekvator ve çevresindeki hata payı azalır. Konik projeksiyonumuz vardı. Konik projeksiyonda ise özellikle orta kuşak ülkeleri için kullanılır. Mesela Türkiye orta kuşak ülkesi değil mi? Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, Portekiz, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, Kazakistan. Bunlar orta kuşak ülkesi. Bu ülkeleri haritaya aktarırken konik projeksiyondan yararlanacağız. Bir de düzlem projeksiyon vardı. Düzlem projeksiyonda özellikle kutuplara yakın yerler için kullanılıyordu. Düzlem projeksiyonda kutuplara yakın ülkeler için kullanacağız gençler. Şimdi haritaya baktığımız zaman üç numara Afrika'da Kamerun, Nijerya gibi ekvator çizgisinin geçtiği ülkeler. Biz bu ekvator çevresi için neyi kullanacaktık? Silindirik projeksiyonu kullanacağız değil mi? iki numaralı ülkeye baktık. Türkiye. Türkiye orta kuşakta olduğu için konik projeksiyonu kullanacağız Türkiye için. bir numaralı ülkeye baktığımız zaman İskandinav Yarımadası'nın kuzeyi, İsveç, Norveç, Finlandiya'nın bulunduğu alan. Buraları kutuplara yakın olduğu için bu ülkeler için de düzlem projeksiyonu kullanacağız. Hata payını en aza indirebilmek için. Bundan dolayı da sorumuz bir numara için düzlem projeksiyon, iki numara için konik, üç numara için silindirik olacak. Cevabımız E seçeneği gençler. Beşinci soruda ise buharlaşma miktarı fazla olan yerlerde deniz suyunun tuzluluk oranı fazla olmaktadır. Haritada numaralanmış yerlerin hangisinde suların tuzluluk oranı diğerlerine göre daha azdır denilmiş. Şimdi gençler, dünyada ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı küçülüyor. Buna bağlı olarak da ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalır. Sıcaklık azaldığı için suların buharlaşması da azalır. Suların buharlaşması azaldığı için de ne olacak? Tuzluluk oranı da azalır. Sıcaklığın fazla olduğu denizlerde deniz suyu sıcaklığı yükseldiği için buharlaşma da artar. Su buharlaşıp sıvı halden gaz haline geçer ve içindeki tuz mineralleri ne olur? Tabana çökelir. Bundan dolayı sıcaklık arttıkça denizlerin tuzluluk oranı artar. Sıcaklık azaldıkça denizlerin tuzluluk oranı da azalır. Bundan dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe denizlerin tuzluluk oranı azalır. Haritaya baktığımız zaman bir numara Umman Denizi, iki numara Kızıldeniz, üç numara Akdeniz, dört numara Karadeniz ve beş numara Baltık Denizi.
Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe denizlerin tuzluluk oranı azalıyordu sıcaklık azaldığı için. Haritada verilen denizlerden en kuzeyde olan Baltık Denizi'nin buharlaşma miktarı az olduğu için tuzluluk oranı da diğer denizlere göre ne olacak? Daha az olacak. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği. Peki verilen denizlerden tuzluluk oranı en yüksek olan hangisi? Umman Denizi değil mi? Daha sonra Kızıldeniz, Akdeniz şeklinde ilerleyecek. Sıcaklık arttıkça tuzluluk da artar arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Altıncı soru boğaz ve kanallarla ilgili. Soruya bakalım. Mumbai'den İstanbul'a yük taşıyacak bir geminin en kısa yolu izlemesi için sırasıyla hangi boğaz ve kanallardan geçmesi gerekir denilmiş. Mumbai Hindistan'ın Umman Denizi kıyısında bulunan bir liman kenti gençler. Şimdi rotamız neresiymiş? Mumbai'den İstanbul'a doğruymuş. Şimdi rotayı bir çizelim. Mumbai'den hareket ettikten sonra en kısa yolu izlemesi için şöyle bir yol geçmesi gerekiyor değil mi geminin? Şimdi baktığımız zaman bu yol üzerinde hangi boğaz ve kanallar var? Mumbai'den hareket ettikten sonra Umman Denizi'ni kullanacak. Daha sonra Aden Körfezi, burada ne vardı? Babül Mendeb Boğazı vardı değil mi? Babül Mendeb Boğazı vardı. Babül Mendeb Boğazı'ndan geçecek. Daha sonra Kızıldeniz'e giriş yaptı. Kızıldeniz'den Akdeniz'e geçerken hangi kanalı kullanacak gençler? Süveyş kanalını kullanacak. Akdeniz'e geldi. Akdeniz, Ege Denizi. Daha sonra burada İstanbul'a varmadan önce hangi boğaz vardı? Çanakkale Boğazı vardı değil mi? Bu gemi Mumbai'den İstanbul'a giderken sırasıyla Babülmendep Boğazı, daha sonra Süveyş Kanalı ve Çanakkale Boğazı'nı kullanacak. Bundan dolayı sorumuzun cevabı A seçeneği olacak gençler. Yedinci soru doğal afetlerle ilgili. Doğal afetler konusu T Y T'de her sene banko çıkan bir konu gençler. Her sene soru geliyor bir tane ve her sene de T Y T coğrafyanın beşinci sorusu doğal afetler oluyor. Haritalı olarak da doğal afetler T Y T'de bugüne kadar iki defa geldi. Demiş ki haritada işaretlenen alanlar ile işaretli alanda riskin yüksek olduğu afet eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır denilmiş. Bir numara için tsunami denilmiş. Bir numaralı yer Japonya. Japonya kıyıları tsunami riskinin yüksek olduğu yerler değil mi? Şuraları tsunami riskinin dünyada yüksek olduğu alanlardı. Bu doğru. İki numara için sel ve taşkın denilmiş. iki numara Bangladeş, Güney Asya ülkesi. Burada muson iklimi hakim. Özellikle yaz musonların etkisiyle burada yağış miktarı artıyor. Buna bağlı olarak da burada Bangladeş ve çevresinde sel ve taşkın riski artıyor yaz musonların etkisiyle. üç numara için kuraklık denilmiş. üç numaralı yere baktığımız zaman Arabistan çölü. Burası çöl bölgesi. Çöllerde yağış miktarı oldukça düşüktü. iki yüz milimetrenin altındaydı ve buraları kurak bölgeler olarak geçiyordu. Kuraklık buradaki afetlerden bir tanesidir. dört numara için orman yangını denilmiş. dört numaralı yere bakarsak Balkan Yarımadası ve İtalya'nın bulunduğu yer Akdeniz ülkeleri. Buraları özellikle Akdeniz ülkeleri yaz mevsiminde sıcaklığın artmasının etkisiyle ve buralarda kızılçam ormanlarının varlığından dolayı orman yangını riski yüksek olan yerlerdi. Bu da doğru. beş numara için deprem denilmiş. beş numaralı yer Brezilya. Brezilya'nın bulunduğu yer deprem riski bakımından düşük olan yerlerden bir tanesidir. Çünkü Brezilya'nın bulunduğu yer masif arazi özelliğine sahiptir. Yani eski kıta çekirdeklerinden bir tanesi.
Amerika kıtasındaki deprem kuşağı Amerika kıtasının batı kıyıları boyunca uzanıyordu değil mi? Pasifik deprem kuşağı. Bundan dolayı Brezilya buradaki deprem kuşağından oldukça uzaktır ve deprem riskinin düşük olduğu yerlerden bir tanesidir. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E seçeneği olacak gençler. Evet, geldik sekizinci soruya. Türkiye haritaları ile ilgili üç tane daha soru çözelim. Haritada verilen yerlere ait özelliklerden hangisi göreceli konumdan kaynaklanmaz denilmiş. Göreceli konum dediğimiz özel konum demektir. Bir yerin yer şekilleri özellikleri, yükselti özellikleri, denizellik, karasallık özellikleri, beşeri ekonomik özellikleri, bütün bunlar göreceli konumdan kaynaklanır. Göreceli konumla ilgili şunu söyleyebiliriz. Mutlak konumun elemanları olan enlem ve boylam ile ilgili açıklayamadığımız bütün özellik göreceli konumdan kaynaklanır gençler. Demiş ki bir ve üç numaralı yerde dağların kıyıya paralel uzanması. Şimdi bir numaralı yer Batı Karadeniz, üç numaralı yer Antalya. Burada dağlar kıyıya paralel uzanıyor değil mi? bir numaralı yerde Kuzey Anadolu dağları, üç numaralı yerde Toroslar kıyıya paralel uzanıyordu. Bakın dağlar demiş. Yer şekilleri özellikleri hepsi göreceli konumdan kaynaklanır. Burada dağların kıyıya paralel uzanması buranın göreceli konum özelliğinin bir sonucudur. iki numaralı yerde kış sıcaklıklarının bir numaralı yerden düşük olması denilmiş. iki numaralı yer Erzurum, bir numaralı yer Zonguldak. Şimdi baktığımız zaman kışın bir numaralı yer denizelliğin etkisiyle ne olacak? Daha sıcak olacak. iki numaralı yer hem yüksek hem de karasal bölge. Karasal yerlerde denizden uzak olduğu için, havada nem de az olduğu için kışın ne oluyordu? Daha soğuk yaşanıyordu değil mi? Bundan dolayı bir numaralı yerin iki numaralı yere göre kışın daha sıcak olması denizellikle açıklanır. Bakın denizellik, karasallık, yer şekilleriyle ilgili bütün sonuçlar göreceli konumdan kaynaklanır. Bu durumda denizelliğe bağlı ortaya çıktığı için göreceli konum ile açıklarız. dört numaralı yerde koy körfez sayısının fazla olması. dört numaralı yer İzmir. İzmir Ege kıyısında bulunuyor. Ege kıyılarında koy körfez sayısı fazlaydı. Sebep neydi? Burada dağlar kıyıya dik uzandığı için Ege kıyılarında enine kıyı tipi ortaya çıkmıştı ve koy körfez sayısı çok fazlaydı. Bak koy, körfez, bütün bunlar yine göreceli konumun bir sonucudur. bir numaralı yerde kıyıda falez şekillerinin görülmesi denilmiş. bir numaralı yer Batı Karadeniz. Burada falez yani diğer adıyla yalıyar dalga aşındırma şeklidir. Özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde dalgalar ne yapar? Bu kıyı boyunca uzanan dağları alttan çarparak aşındırır ve kıyıda dik, yüksek uçurumlu kıyılar oluşur. Biz bunlara falez diyoruz. Falez bir yer şekli olduğu için yer şekillerine bağlı çıkan sonuçlar göreceli konum içinde değerlendiriliyordu. üç numaralı yerde güneş ışınlarının bir numaralı yere göre daha büyük açıyla düşmesi denilmiş. üç numaralı yer Antalya, bir numaralı yer Zonguldak. Ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı küçülüyordu değil mi? Bunun sebebi neydi? Enlem etkisiydi. Enlem etkisinden dolayı Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı küçülüyordu. Enlem etkisi mutlak konum içinde değerlendiriliyor. Bundan dolayı soruda bize göreceli konumdan kaynaklanmaz dediği için, yani bir nevi mutlak konumu sorduğu için cevabımız E seçeneği olacak gençler. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Yine Türkiye haritasından demiş ki aşağıdaki haritada bazı delta ovaları numaralandırılarak verilmiştir. Haritada verilen delta ovaları ile ilgili Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlış? bir numara Bafra Delta Ovası olup oluşumunda Kızılırmak Nehri etkili olmuştur denilmiş. bir numaralı yer Bafra Deltası'nın bulunduğu yerdir değil mi? Bafra Deltası Karadeniz kıyısında bulunuyor, Samsun kentinde. Bafra Deltası'nı oluşturan akarsu kimdi? Kızılırmak Nehri'ydi. Kızılırmak Nehri aynı zamanda ülkemiz sınırları içerisindeki en uzun akarsuydu. Bu doğru. iki numara Çarşamba Delta Ovası olup oluşumunda Yeşilırmak Nehri etkilidir. iki numaralı yer Çarşamba Deltası yine Karadeniz kıyısında Samsun'da bulunuyor. Çarşamba Deltası'nı oluşturan akarsuyumuz ise Yeşilırmak Nehri'dir. Bu da doğru. üç numara Dikili Delta Ovası olup oluşumda Gediz Nehri etkili olmuştur denilmiş. üç numaralı yer Menemen Deltası'dır gençler. Menemen Deltası. Dikili Deltası daha kuzeyde bulunuyor. Menemen Deltası'nı Gediz Nehri oluşturmuştur. Dikili Deltası'nı ise Bakırçay Nehri oluşturmuştur. Yanlış olacak. üç numaralı yer Dikili değil Menemen Deltası'dır. D seçeneğinde dört numara Silifke Delta Ovası olup oluşumda Göksu Nehri etkili olmuştur denilmiş. dört numaralı yer Mersin Silifke Akdeniz kıyısında Silifke Deltası'nı ise Göksu Nehri oluşturmuştur. beş numara Çukurova Delta Ovası olup oluşumunda Seyhan ve Ceyhan nehirleri etkili olmuştur denilmiş. beş numara Çukurova Deltası ülkemizin en büyük delta ovasıdır. Oluşumunda Seyhan ve Ceyhan nehirleri etkili olmuştur. Bu da doğru. Bu soruda yanlış olan cevabımız C seçeneği olacak gençler. Evet gençler, bu videodaki son sorumuza geldik. Her videoda onar soru çözerek yüz soruya tamamlayacağız. Yani on videoluk bir seri olacak bu. onuncu soruda doğal afetlerle ilgili yine. Bu sefer Türkiye'deki doğal afetler. Demiş ki haritada verilen yerler ile afet riski eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır denilmiş. bir numara için orman yangınları. bir numaralı yer neresi? Muğla. Muğla Akdeniz iklim bölgesinde yer alıyor. Kızılçam ormanlarının geniş yer kapladığı alanlardan bir tanesi. Yaz mevsiminde Muğla, Antalya, İzmir, Aydın gibi Akdeniz iklimi görülen kızılçam ormanların yaygın olduğu yerlerde orman yangını riski yüksek değil mi? Yazın haberlerden görüyoruz. Böyle günlerce süren orman yangınları yaşanıyor Ege'de. Bir numaralı yer orman yangını riskinin yüksek olduğu bir yerdir. İki numara için çöküntü deprem denilmiş. Çöküntü deprem dediğimiz karstik bölgelerde karşımıza çıkan bir deprem türüdür. Şimdi iki numaralı yer Antalya. Burada karstik mağaralar var değil mi? Bu mağaralar yer altındaki doğal boşluklar. Bu mağaraların tavanlarının çökmesiyle oluşan deprem türüne çöküntü deprem diyoruz. Fay hatları boyunca meydana gelen depremlere ise tektonik depremler diyoruz. Antalya'nın bulunduğu yer karstik bölge olduğu için buralarda mağaralar geniş yer tutar. Burada mağara tavanlarının çökmesiyle oluşan etki alanı dar olan ve şiddetli olmayan çöküntü deprem riski yüksektir. üç numara için erozyon denilmiş. üç numaralı yere baktık. Tuz Gölü'nün güney kesimi Obruk, Cihanbeyli platoları var burada değil mi? Obruk platosu var, Cihanbeyli platosu var. Burası ülkemizin yağış miktarının en düşük olduğu yerlerden bir tanesidir. Buralarda yağış miktarı düşük olduğu için bitki örtüsü cılızdır. Buna bağlı olarak da burada erozyon riski nedir? Gençler yüksektir. Rüzgar erozyon riski yüksektir. dört numara için çığ denilmiş. dört numaralı yere baktık. dört numaralı yer Muş, Bingöl bu çevre. Ülkemizde Doğu Anadolu'da Muş, Bingöl, Hakkari, Van, Erzurum buraları çığ riskinin yüksek olduğu yerlerdir. Çünkü buraları yüksek, engebeli ve aynı zamanda kışın kar yağış miktarı fazla, karın yerde kalma süresi uzun. Bundan dolayı çığ riskinin yüksek olduğu yerdir. beş numara için kaya düşmesi denilmiş. beş numaralı yer Şanlıurfa. Kaya düşmesi bir kere kütle hareketidir gençler. Özellikle dağlık yerlerde, engebeli yerlerde kaya düşmesi riski yüksektir. Şimdi beş numaralı yer Şanlıurfa'nın bulunduğu yer plato ve ova yüzeyi, düz arazi, uçsuz bucaksız Dümdüz arazi. Burası dağlık değil. O zaman burada kaya düşmesi riski düşüktür değil mi? E seçeneği bu soruda doğru cevabımız. Evet gençler, harita soru çözümümüzde ilk videomuzu tamamladık. Her videoda onar tane soru çözerek on videoda tamamlayacağız. Aynı zamanda kanalımda yazılıya hazırlık çalışmaları da olacak. dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflar için. Aynı zamanda A Y T için de böyle bir yüz soru kampı yapacağız. Daha sonra garanti konularla ilgili, T Y T'deki garanti konularla ilgili de videolar çekeceğim. Soru çözümleri de olacak. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Bu videoda çözdüğümüz on sorudan kaç doğrunuz var, kaç yanlışınız var veya aklınıza takılan yerler varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.